Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve bugünkü videoda sizinle iki tane çok önemli haber paylaşacağım ama bunlardan bir tanesi iyi, bir tanesi kötü. Öncelikle şu anda içinde bulunduğumuz bir etkinlik var arkadaşlar ve bu etkinlikte biliyorsunuz çok güzel ücretsiz ödüller alabiliyoruz. Bir tanesi bu etkinlikle ilgili ama bir tanesini muhtemelen çok sevmeyeceksiniz. Videoyu mutlaka sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Gerçekten çok önemli bir haber paylaşacağım bu videoda sizinle. Aynı zamanda bu tür Brawl Stars videolarının ve güncel Brawl Stars videolarının devamı için aşağıdan lütfen bir tane de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya 5000'den fazla like gelirse bir tane canlı yayın açacaktık daha önce hatırlarsanız. O canlı yayını çok kısa bir süre içerisinde açacağım. O yüzden lütfen like'ları unutmayın. Kanala da abone olursanız o canlı yayını ve sonraki videoları kaçırmazsınız. Supercell'den paylaşılan ve bir yılı aşkın süredir aslında beklenen bir haber vardı. O habere geçmeden önce arkadaşlar şu anda bir etkinlik var biliyorsunuz ve etkinliğin içerisinde %300 ustalık çılgınlığına kadar ulaştık arkadaşlar ve 150 milyara ulaştığımızda da buradaki kutuyu alacağız. Sonra %400, %500 ve yukarıya doğru gittiğimizde bakın burada %1000 hatta %2000 ustalık puanı alabileceğiz. Şu anda 700 kupanın üzerindeki bir karakterinizde bir maç kazandığınız zaman 250-300 ustalık puanı falan alabiliyorsunuz arkadaşlar ki bu gerçekten inanılmaz bir şey. Günlük bir sınır var ve bu sınır normalde ustalık için 6000 ile sınırlıydı. Ama mesela şu anda %300 ekstra ustalık kazanabiliyoruz. Yani 6000 ve 6000'in 3 katı 18.000 daha kazanabiliyoruz. Toplamda 24.000 ustalık kazanabiliyoruz bir gün içerisinde. Bütün karakterleri mümkünse gümüş 3'e kadar kasabilirsiniz arkadaşlar. Bütün hepsini gümüş 3'e kadar kastıktan sonra, çünkü bakın gümüş 3'e kadar kastığınız zaman şuradaki bütün kaynakları alıyorsunuz. Şu son 3 tanesi arkadaşlar yeni sistemde kayıtlar ya da rekorlar diye yeni bir şey gelecek denmiş diye arkadaşlar. Onun içerisine aktarılacak. Yani şu son 3 tanesini yine sonradan da alabileceğiz. Ama oraya kadar yani gümüş 3'e kadar olan kaynakların hepsini şu anda toplamak için mümkün oldukça bütün karakterleri önce gümüş 3'e kasın. Bütün hepsini gümüş 3'e kasmayı başarırsanız da ondan sonra altın 3'e kadar kasıp ünvanları falan toplayabilirsiniz. Ama bunu yapmak için mesela bugün 24.000 ustalık puanı kepi var. Yani üst sınırı var. Bunu günlük olarak bütün hepsini doldurmazsanız arkadaşlar ya da en azından çoğunu doldurmazsanız muhtemelen bütün karakterlerin ustalığını gümüş 3'e kadar getirmeye vaktiniz yetmeyebilir. O yüzden benim size tavsiyem bugün mesela dediğim gibi 24.000 ustalık puanı kasabiliyoruz. Gümüş 3'ün altında olan karakterleri gümüş 3'e kadar çıkartacak şekilde arkadaşlarınızla birlikte kasabilirsiniz. Çok güzel, çok kolay bir şekilde kasılabiliyor yani şu anda ustalık. Bunu daha sonra kasmaya çalıştığınız zaman dediğim gibi zaten şu gümüş 3'e kadar olan kısmı alamamış olacaksınız. Gerçi bunlar yeni kupa yoluna aktarılacağı için aslında kupanız düşükse yine yeni kupa yolundan alacaksınız ama yine de şu anda çok daha kolay bir şekilde alabilirsiniz. Yani o yüzden günlük o üst sınıra, ustalık sınırına kadar bence mutlaka bunları kasın. Bu arada bu videonun sonunda arkadaşlar 5 tane Brawl Pass Plus çekilişimiz vardı. Bir tane Shorts videosunda, bir de 7 tane yine kostüm Çekilişimiz vardı. Onların sonuçlarını da paylaşacağım. Şimdi de gelelim Supercell'den gelen diğer habere arkadaşlar. Şu anda dükkana tıklıyorum ve sağa doğru geldiğim zaman burada gördüğünüz gibi 2000 taşın 4800 TL olduğunu görüyorum. Normalde 4000 TL'de %21 artış yapıldı. Şu anda bu Play Store'da, Google Play Store'da da bu şekilde mi yoksa değil mi ben bilmiyorum. Ben de Google olmadığı için yani Android bir cihazım yok. Ama sizler bunu eğer yorum kısmına yazabilirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şu anda siz bu videoyu izlediğiniz sıralarda 2000 taş Google Play'de 4800 TL mi yoksa hala 4000 TL mi? Şimdi bunun sebebine geçeceğiz arkadaşlar ve bu taşı şu anda eğer almayı düşünürseniz ya da Brawl Pass vesaire gibi bir şey almayı düşünürseniz onun ucuz bir yöntemini hala şu anda kullanabiliyoruz. Onu da göstereceğim. Dediğim gibi mutlaka sonuna kadar izleyin. Şimdi gelelim Supercell'den yapılan bilgilendirmeye ve biz şu anda ne yapabiliriz buna bakmaya. 10 Haziran itibariyle bazı ülkelerde bölgesel fiyat değişiklikleri olacak diyor arkadaşlar. Burada ülkeleri görebiliyorsunuz ve içerisinde Türkiye'de var. Öncelikle Türkiye'deki en son fiyat değişikliği ne zaman oldu diye bu şekilde bir sayfa var arkadaşlar. Bütün fiyat değişikliklerini burada görebiliyoruz. Mesela daha önce 23 Ekim 2024'te bir fiyat değişikliği olmuş ama orada Türkiye yok gördüğüm kadarıyla. 27 Mart 2024 tarihinde, yani bundan yaklaşık 1 yıl 3 ay önce içinde Türkiye'nin de bulunduğu bir fiyat değişikliği olmuş. Burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu bilgilendirmeye bir bakalım isterseniz. Burada farklı bir şey var mı? Evet, burada kur ayarlamaları diyor arkadaşlar. Yani döviz kuruna göre ayarlama yapılıyor ve Türkiye'de son döviz kurlarına göre fiyatlar yaklaşık %20 oranında artacak diyor. Zaten 4000 TL olan 2000 taşın 4800 TL olduğunu gördük. Söz konusu döviz kuru değişiklikleri hangi para biriminde geçerli? Bunları da yine bu şekilde burada yazmışlar. Diğer ülkelerdeki artış oranları da bu şekilde. Sanıyorum en fazla, evet en fazla Türkiye'de artış var arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi 4800 TL görünüyor Apple üzerinde. Belki Google Play, Android üzerinde bu hala 4000 görünüyor olabilir ya da 4800 olmuş olabilir. Yani bütün her şeyin fiyatı %20 oranında arttırılmış durumda şu anda oyunun içerisinde. Ama biz bunu yine de ucuz olarak alabileceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Brawl Stars ekibi fiyatlandırmada bir artış yapmıyor aslında. 2017'de beta'ya çıktı Brawl Stars. 2018'de de globale çıktı. Ve o tarihten beri arkadaşlar 2000 taş her zaman 100 dolar ya da işte Brawl Pass 10 dolar vesaire gibi bir fiyatlandırması var. Aslında fiyatlandırma her zaman sabit, hiçbir zaman değişiklik olmadı. Hiçbir zaman Brawl Stars tarafından bir zam gelmedi. Öncelikle bunu bir söyleyeyim. Burada fiyatın artmasının sebebi arkadaşlar Türk lirasının dolar karşısında değer kaybetmesi sebebiyle, yani aslında kura göre bütün firmaların yaptığı gibi bir güncelleme yapıyorlar. Bölgesel fiyatlandırma yapılacağına dair bazı bilgiler paylaşılmıştı. Hatta bazı ülkelerde şu anda Deniyorlar arkadaşlar. Bazı oyunlar bunu yapıyor. Mesela işte farklı bölgelerde, farklı ülkelerde farklı fiyatlar uygulayabiliyorlar. Ama Supercell'in oyunlarında böyle bir şey şu anda yok. Yani daha doğrusu deneme aşamasında belirli yerlerde yapılıyor diyelim. Türkiye'de yapılıyorsa da ben hiç görmedim en azından. Ama belki yakın zamanda Türkiye'ye özel farklı bir şeyler de yapabilirler ya da diğer ülkelerde bazı şeyler yapabilirler. Dediğim gibi ben bazen karşılaşıyorum ama sadece bir deneme gibi belirli ülkelerde yapıldığını gördüm. Bir de tabii biz Türkiye'de bir şey alacağımız zaman arkadaşlar buradaki fiyatın içerisinde bir miktarda vergi olarak ödüyoruz. Yani bu 4800'ün tam olarak ne kadar olduğunu bilmiyorum ama bir kısmı da vergi arkadaşlar. Öyle olunca da şu andaki durum bu. Şimdi biz bununla ilgili ne yapabiliriz? store.supercell.com üzerinde henüz fiyatlar güncellenmemiş arkadaşlar. Şimdi siz bu videoyu izlediğiniz sıralarda da belki güncellenmemiş olacak ama ondan sonra bu da güncellenecek. Yani bu videoyu 2-3 gün sonra izlediyseniz belki buradaki fiyatlar da artık işte 4800 TL bandına falan gelmiş olabilir 2000 taş için. Ama şu an için en azından eski fiyattan store'dan alınabiliyor. Burada ne yapabilirsiniz hemen onu göstereyim arkadaşlar. Öncelikle Brawl Pass alıyorsanız, yani Brawl Pass Plus ya da Brawl Pass fark etmez alıyorsanız şu anda indirimliyken buradan alıp stoklayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ben mesela şu anda bütün hepsini zaten aldım. Şu an gördüğünüz gibi mesela ben Brawl Pass Plus alamıyorum, zaten aldım. Pro Pass de alamıyorum ama Brawl Pass alınabiliyor. Şimdi siz mesela Brawl Pass ya da Brawl Pass Plus ikisinden birisini eğer sonraki sezonlar için de alıp stoklamak istiyorsanız arkadaşlar Brawl Pass Plus'sa mesela buraya tıklayacaksınız. Ben tıklayamıyorum ama şurada Brawl Pass'ten mesela göstereyim. Burada şöyle sağa doğru ilerliyorsunuz, artıya basıyorsunuz ve 8 taneye kadar alabiliyorsunuz arkadaşlar ve 8 taneye kadar hesabınızda stoklanıyor. Ve daha sonra fiyat arttıktan sonra da siz o eski fiyattan almış olduğunuz Brawl Pass Plus'ları kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Yani bunu sonraki sezonlarda da açabiliyorsunuz ya da arkadaşlarınıza falan da hediye edebiliyorsunuz. Eğer 24 saatten fazla süredir arkadaş listenizde olan biri varsa ona da hediye edebiliyorsunuz. Ben şu anda Brawl Pass Plus'lardan mesela 8 tane aldım arkadaşlar ve gördüğünüz gibi burada stoklanmış durumda. Siz de dediğim gibi Brawl Pass Plus ya da Brawl Pass'i eğer düzenli olarak satın alıyorsanız bence şu anda 8 tane alın arkadaşlar. Tabii ki hala fiyat 400 399.99 görünüyorsa. Çünkü zaten 8 tane aldığınız zaman 2 ayda bir Brawl Pass oluyor. Yani senede 6 Brawl Pass. Bir seneden daha uzun bir süre o size yeterli olacaktır. Yine bunun dışında ne yapabiliriz diye düşündüm arkadaşlar. Ben burada bir de 2000 elmas aldım. Şu anda hesabımın içerisinde benim elmas kalmamıştı. Ve burada gördüğünüz gibi 2587 elmasım oldu. Eğer alma imkanınız varsa buradan elmas da satın alabilirsiniz. Ama elmas biraz daha böyle ekstra işte kostüm falan almak isteyenler için. Ama eğer Brawl Pass alıyorsanız ya da almayı en azından düşünüyorsanız şu anda fiyat artmadan store üzerinden bence alabilirsiniz. Dediğim gibi bunu da herhalde birkaç gün içerisinde en geç güncellerler. Hatta Belki bugün bile güncelleyebilirler. Yani ne zaman güncellenecek bilmiyorum. Ama ben şu anda arkadaşlar sizin için denemek adına biraz önce ben satın aldım ama denemek için bir de 2000 elmas satın alacağım. Ve bakalım gerçekten eski fiyattan mı satın alacak? Bunu da bir denemiş olalım. Buradan 3999 elmas. Bu arada şunları ben çıkartayım arkadaşlar. Çünkü zaten 8 tane Brawl Pass Plus aldım. Bu arada burada da bir şey satın alacak olduğunuz zaman şu üst taraftaki yere tıklıyorsunuz. Buraya Onur yazıp içerik üreticisi kodunu onaylaya bastığınız zaman bana destek vermiş oluyorsunuz. Lütfen bir şey satın almadan önce kod bölümüne Onur yazmayı unutmayın. Buradan 2000 elması almayı bir deneyelim bakalım alabilecek miyim? Çünkü şöyle arkadaşlar, bir de Brawl Pass veren linkler var biliyorsunuz. Brawl Pass Plus veren linkler var. Ben onlardan da size hediye edebilmek için 25 tane aldım. 8 tane de hesabın içerisine aldım biraz önce gösterdiğim gibi. Bayağı bir alışveriş yaptım şu anda. O yüzden belki günlük limite falan takılabilir ama deneyeceğim. Bir tane daha 2000 elmas almaya bakalım ne olacak. Şu anda ödeme işleniyor dedi ve satın alma işleminiz başarılı dedi arkadaşlar. Ve evet, 2000 elmas artı 200 elmas daha geliyor biliyorsunuz. %10 fazla geliyor. Alacaksanız bence store.supercell.com üzerinden alın. Çünkü orada bir de dediğim gibi ekstra %10 elmas veriyor. Ya da Brawl Pass Plus falan aldığınız zaman bir %30'a yakın ilerleme veriyor en başta. Ve Supercell Store'dan ne kadar çekilmiş hemen mesajdan bakıyorum. Evet, 3999 lira, yani 4000 lira çekildi arkadaşlar. Şu anda ben bunu eski fiyattan almış oldum. Dediğim gibi siz de almak istiyorsanız önce tabii store.supercell.com'dan bir bakın fiyata. Eğer artmadıysa bence satın alımlarınızı şu andan yapabilirsiniz. Dediğim gibi Brawl Pass Plus ya da Brawl Pass aldığınız zaman hesabınızda stoklanıyor. Şuradan göstereyim, bakın buraya tıklıyorsunuz, en altta Supercell ID'ye basıyorsunuz arkadaşlar ve oyunlarım kısmı var ya, oyunlarım kısmına geldiğiniz zaman burada Brawl Stars'ta mesela bende 8 tane Brawl Pass Plus görünüyor. Siz de bu şekilde stoklayabilirsiniz. Dediğim gibi store üzerindeki fiyatları mutlaka almadan önce kontrol edin arkadaşlar. Orası da güncellenecektir. Keşke hiç güncellenmese, keşke Türk lirası değer kazanmaya başlasa ve yavaş yavaş fiyatı düşse. Ama biz 100 dolar için maalesef her geçen gün biraz daha fazla para ödemek zorunda kalıyoruz. O yüzden bu fiyat artışından en azından etkilenmeden erkenden satın alabilmenizi sağlamak için bu videoyu paylaşmak istedim. Zaten satın alım yapmıyorsanız bir problem yok. Ama satın alım yapıyorsanız ya da yapmayı düşünüyorsanız dediğim gibi store üzerinden daha fiyat artmadan alışverişinizi yapabilirsiniz. Şimdi 5 Brawl Pass Plus çekiliş sonuçlarına bir bakalım arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz shorts videosu içerisindeydi. Normalde bir internet sitesi üzerinden bu çekilişleri yapıyorduk ama o site şu anda çalışmıyor. O yüzden ben şimdi mouse'un tekerleğini aşağıya doğru kaydıracağım. En üstteki yorum kimse onun oyuncu ID'si, tabii ki eğer yazdıysa oyuncu ID'si varsa o kazanmış olacak. Şöyle bir kere çevirdim arkadaşlar ve en üstte ismine bakalım. Mehmet Ali Akkuş ilk kazananımız oldu. Tebrikler. İkinci kazanan arkadaşımız oyuncu ID'sini yazmış ve şuradan ben yine kopyaladım.
Üçüncü kazanan arkadaşımız iki tane oyuncu kodu yazmış. Bir tanesi sıfırlı, bir tanesi O harfi ile sanırım arkadaşlar. Sizin de bu arada bilginiz olsun arkadaşlar. Oyuncu kodlarının içerisinde hiçbir zaman O harfi olmaz. Mutlaka sıfırdır. Her zaman sıfırdır yani onlar. Dördüncü kazanan arkadaşımız Miraç 1922. Bu şekilde yine kopyalıyorum. Bu yine oyuncu ID'si diye düşünüyorum. Ve beşinci son kazanan arkadaşımız Patatesli Army ve abi ne olur hayatında hiç Brawl Pass'im olmadı demiş ve kendisi şu anda bir Brawl Pass kazandı. Bu arkadaşlarımızı oyunun içerisinden arkadaş olarak ekleyeceğim. O yüzden mutlaka arkadaşlık istekleriniz açık olsun. Eğer buradaki kazananlardan biriyseniz bugün arkadaşlık isteği göndereceğim. 24 saat sonra siz kabul ettikten bir gün sonra da Brawl Pass'i oyunun içerisinden göndereceğim size. Burada kazanan 5 arkadaşımızı tebrik ediyorum. Şimdi de isterseniz kostüm çekilişine geçelim. Bu arada bu çekilişte kazanamadıysanız üzülmeyin. Şu anda 30'dan fazla Brawl Pass Plus satın aldım sizin için. Bütün hepsini size bu yıl içerisinde dağıtacağım bolca. Ve tüm kostümler videosu içerisinde ekranda görmüş olduğunuz Mico kostüm çekilişimiz vardı arkadaşlar. Bayağı uzunca bir zaman geçti ama tam bayramda gönderdiler bunun linklerini. Şu anda 7 tane link geldi bana Supercell'den. Ben bunlardan kendime de almayacağım. Kendime parayla yani elmasla alıyorum. 7 tane linkin 7'sini de sizlere hediye ediyorum bildiğiniz gibi. Şimdi bu video içerisindeki 7 kazanan arkadaşımıza da bir bakalım. İlk kazanan arkadaşımız İdris oldu. Kendisi Instagram'dan beni takip etmiş ve bütün şartları yerine getirmiş. Bu arada yorum kısmında biraz önce bir 3-4 kişiyi mecburen geçmek zorunda kaldım. Çünkü Instagram kullanıcı adını yazmayan arkadaşlar olmuş. Böyle çekiliş videolarında bir şey soracak olsanız bile yorumunuzun bir kenarına en azından Instagram kullanıcı adınızı bırakın. Ya da Brawl Stars oyuncu ID'niz isteniyorsa bir kenara bırakın. En azından kazanırsanız o şekilde geçmek zorunda kalmadan ödülü de iletebilirim size. Yani Instagram yazmayan birkaç arkadaşımızı mecburen geçtim. İkinci kazanan arkadaşımız Oğuzhan oldu. Kendisine de Instagram DM'den mesaj yazdım. Bu arada bazı arkadaşlarımız da maalesef Instagram'dan beni takip etmemiş. O yüzden onları da maalesef geçmek zorunda kaldım. Üçüncü kazanan arkadaşımız, ona da mesaj yazdım. Beni takip etmiş Instagram'dan ve tüm şartları yerine getirmiş. Dördüncü kazanan arkadaşımız, beşinci kazanan arkadaşımız ve altıncı kazananımız, yedinci ve son kazananımız. Kazanan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Dediğim gibi 30'dan fazla Brawl Pass Plus satın aldım. Sizlere yine çekilişte hediye edeceğim sonraki günlerde ve sonraki videolarda, yayınlarda. Dediğim gibi store.supercell.com üzerinden daha henüz fiyatı artmadan elmas, Brawl Pass vesaire alabilirsiniz. 8'e kadar Brawl Pass Plus ya da Brawl Pass alabiliyorsunuz, stoklayabiliyorsunuz store'da. Yaklaşık 1 yıl 3 ay sonrasında bir fiyat artışı oldu. Yani Türk lirası genellikle biraz daha hızlı bir şekilde artıyordu. Yaklaşık 1 yıldır falan artmaması, 1 yıl 3 ay sonra böyle bir fiyat artışı olması, daha doğrusu bir kur dengeleme olması aslında çok da kötü bir durum değil. Çünkü bir ara biliyorsunuz 3 ayda 4 ayda bir fiyat artıyordu Türkiye'de. Umuyorum bundan sonra dolar daha fazla yükselmez. Türk lirası değer kazanır.
Ve buradaki fiyatları hep aynı, hatta daha da düşük görebiliriz. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Bu tür Brawl Stars videolarının devamı için bir tane like atın. 5000'den fazla like gelirse dediğim gibi arkadaşlar çok bomba bir video ve hatta belki bir yayın gelebilir. O yüzden lütfen like'ları unutmayın. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Ve marketten, Supercell Store'dan herhangi bir şey satın almadan önce lütfen kod bölümüne Onur yazarak bana destek olun. Özellikle böyle stoklayacağınız bir Brawl Pass'iniz ya da işte elmas vesaire alacak olursanız store üzerinden ya da oyunun içerisinden almadan önce lütfen kod bölümüne Onur yazın. Bu sizin için tamamen ücretsiz. Desteğiniz için hepinize çok teşekkürler ve hepinize benden kocaman bir kalp. Şu an ekranda en son yüklediğim videoyu görebilirsiniz arkadaşlar. İzlemediyseniz o videoyu da izleyin. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.